Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yeni bir emanet videosuyla yine karşınızdadır. Arkadaşlar, Emanet dizisinin yeni bölümlerinde neler olacak? Yaman ve Seher düğünü baş tutacak mı arkadaşlar? Bakalım İkbal'in planları Yaman ve Seher'in düğününü nasıl bir etkileyecektir? Yaman ve Seher uyumluluğu herkesi hayran bırakıyor. Sevgilisi için gelin arabasını muhteşem papatyalarla süsleden Yaman'ın muhteşem karelerini ve aşk dolu görüntülerini videomuza ekledik ve sizlere paylaşıyoruz. Bizden bu kadar. İyi seyirler, hoşça kalın.